Pat diye düşürmüyor.
Sen bir tane çarptın.
iki bin üçte başladım. iki bin üçten beri aynı işi devam ettiriyorum. Kanepe koltuk döşemesi üzerine başladım. Sonra şark köşesi imalatı Erzincan'da yok diye ona başladım. Şu ana kadar devam ediyorum. iki bin üçte yardım amaçlı başladım. İşi sevdim. Sonra iki bin dokuzda kendi işletmemi açtım. Satış üzerine. Satışta fazla, e, işim olmadı. Başaramadım herhalde. Hazır satış bana göre değil, üretim illa istedim. Sonra tamir olarak başladım. Kanepe koltuk yüz değişimi olarak. Tamirden sonra şark köşesi imalatına girdim. Erzincan'da olmayan bir işti. Yaz aylarında genelde şark köşesi üzerine çalışıyorum. Kış aylarında kanepe koltuk yüz değişimine gene ağırlık veriyorum. Şu anda e, Türkiye genelinde on beş tane bayanız, grubumuz var. Haberleşiyoruz birbirimizle. İş yerinde de paslaşıyoruz. E, bayan olarak Doğu Anadolu bölgesinde tekim. Başka bayan bilmiyorum, belki vardır ama benim bildiğim yok Doğu Anadolu bölgesinde. Ama diğer illerde var. Tanıdıklarımız, görüşüyoruz. Hepsi de başarılı arkadaşların. Hepsi de ailesine katkıda bulunuyor. Kimisi ailesini geçindiriyor. Ev ekonomisine de katkıda bulunuyoruz. Evimizde geçindiriyoruz. Hamdolsun işimiz iyi. Sonuçta sanat. Çevre şehirlere yapıyorum. Samsun'a yapıyorum. Ee, Erzurum'a yapıyorum. Yapılıyor yani. Çevre illere yapılıyor. Talebe göre yapılıyor.